Arkadaşlar, bugün sizlere kolay bir şekilde nasıl abone hilesi yaparsınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Videoya geçelim. Öncelikle takip Z yazıyorsunuz. Hemen şöyle yazalım, takip Z ve e, gördüğünüz gibi burada en yani burada zaten çıkar yazdığınızda burada gördüğünüz gibi birçok site var. Yani abone hizmetleri, izlenme, beğeni buradan satın alabiliyorsunuz. Mesela abone yüz abone yüz T L. Biz ücretsiz yapacağımız için hileler kısmına burada kutucuk var. Ona tıklıyoruz. Ve YouTube abone hilesi en başta yazar zaten, ona giriyoruz. Buraya e, kanal linkinizi gireceksiniz. Hemen girelim. Şuradan hemen kanal linkimize girelim. Bir saniye. Evet, kanal linkimize girdik arkadaşlar. Sonra buraya hemen linkimizi yapıştırıyoruz. Sonrasında hızlı yavaş hangisi olursa, ben hızlıyı seçtim. Siz ikisini de seçebilirsiniz. Buradan beş yüz adet, bin adet nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Sonra başlata tıklıyorsunuz ve sonra da aboneniz gelmeye başlıyor zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.